Merhaba sevgili dostlar. Şimdi EYÜPSULTANLI seramıza doğru gidiyoruz. Orada Burak arkadaşımız var, yetkilisi, sahibi. Bakalım ne çiçekler getirmiş bu sefer Mart ayında. Neler var, neler yok, fiyatları nasıl, onları hepsini görüyor olacağız. Çok kapsamlı ve çok güzel bir yer. Daha evvel çünkü çok defa gittim. Zaten videolarda da biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Çok çeşit getiriyor gerçekten. Her çeşit bitki, ofis bitkisi, sukulent olsun var. Bakalım neler var neler yok şimdi göreceğiz. EYÜPSULTANLI seraya geldik. Şimdi bir çiçeklere bakacağız. Neler var neler yok. Şüpheler ne kadar? Şüpheler 5. Şey var mı? Mumlardan var mı? Var. Açan var mı?
Dikenler tacı ne kadar?
25.
Bunlar?
Onlar 20 de 15 lira. 20 lira ya. Bak 60 lira.
Evet sevgili dostlar, bakın. Sukulentler güzel çiçek açmış. Burada et yiyen bitkimiz var, sinek yiyen.
Şimdi ben esas bu önümüzdeki ayda benim ortam değişiyor. Ben şimdi bu sene orayı değiştirdim bak kapının önünü. Açtım kurdum.
Evet, sen orası kapalıydı.
Ha?
İçeri giriş vardı.
Şimdi burayı da açacağım. Bu önü de açıyorum komple. Hep böyle tropikal bitkiler getireceğim. Enteresan. Böyle kimse de bulamayacak.
Bir de şey vardı mesela şu dikenler tacının dikensizi var.
Var.
Ağaç gibi.
Burada.
Ha, şu mu?
Ha?
Bu da çok güzel.
Adana bölgesi, Antalya bölgesi evlerin bahçelerine dikiyor onları.
Bir tane daha sana getirdim sana.
Çok güzel ama ya, çok hoşuma gidiyor.
Ya su vermiyor.
Güzel çalı şeklinde.
Ayda bir defa su.
Bakım derdi çok.
Gerçekten kendimi şu anda kahrediyorum yani. Niye biliyor musun? Kendimi çok küçük hissediyorum.
Evet. <laughs>
Abi boyun kaç senin ya?
Çok güzel. Dikenler tacı. Burada beyazı da var. Bakın.
Hani bunlar şimdi gider gitmez solar biterse çiçekte bir
Bunlar değişik. EYÜPSULTANLI çok güzel bir sera sevgili dostlar.
Hiçbir serada bu kadar çeşit göremez.
Hiçbir serada bu kadar çeşit göremezsiniz. Ve fiyatları çok makul. Kumburgaz'da tavsiye ederim. Bak. Evet, sukulentlere bakın ne kadar güzel, görüyor musunuz? Çok kaliteli, fiyatları da makul. Yani piyasaya göre çok makul. Mesela bu da şeyin aloe vera'nın farklı bir türü. Sukulent aloe vera. Çok güzel. Bakın dış yüzeyini falan. 35 liraymış bu da. Bakın şuna bakın. Bu da çiçek açmak üzere. Çok güzel şu çiçeği.
Bu serada yaşayabilirim.
Çuvallar 3 lira. Evet, sineryalar var.
Yayınladığını biliyor musun?
Hı hı. Şöyle. Bakın ilk açma zamanı böyle açıyor. Çok güzel renkleri var.
Meyve dolu ha, meyve dolu.
Bu sene sera da yaptık arka taraflara. Şimdi şeyleri mandalina, limon, portakal, kumkuat, begonvillere daha çok ağırlık veriyoruz.
Bunların peki şeyi hani bu şey diyorlar ya İtalya oluyor, yerli oluyor.
Bu ithal.
Buranın şartlarına dayanacak mı peki?
Karşıdakiler yerli. Dayanıyor. Ama şimdi şöyle, nereden yapılıyor?
Mesela şimdi Bodrum şu begonvilleri alıyorsun.
Tamam.
Adadakiler İstanbul şartlarına uyum sağlıyor ama Bodrum'dan getirdiklerin bir zaman sonra burada ölüyor.
Bodrum'dan getirdikleriniz kristalli, deep purple oluyor onlar. Onlar dayanmaz.
Ha, ondan dolayı mı?
Ada begonvilleri daha sert dokuludur.
Ha.
Ama daha çok çiçek açar.
İşte yani onu bazen
Kapının önüne bak, ada begonvilleri geldi. Bak gel ben de göstereyim sana onu.
onlar mı? Onlar göster. Begonvil bakmaya gidiyoruz.
Buyurun abi. 45 lira abi onlar. Arkasındakiler 55 lira. Bak burada var devamı.
Evet, bayağı geniş bir sera.
Orayı da
Burası arkaya doğru gidiyor. Yani bir sürü çeşit ürün var. Haberiniz olsun. Bak.
bunlar mesela anaç Deep Purple.
Sonra bu kalmış yerler. Yani yeni açıyor, yeni açıyor.
Yeni yeni açıyor. Yeni açıyorlar. Hı hı.
Evet, yeni açıyor.
Yeni açıyorlar. Şunlar mesela ada begonvilleri.
Evet, ada begonvili olduğu zaman tabii İstanbul şartlarına daha uyum sağlıyor.
Daha uygun evet. Daha çok deniz kenarına olduğunuz zaman bu sıkıntı yaşamıyorsun.
Yani
Burada da var çeşitli begonviller.
bunlar şeyler, yeşermesini mevsimi geldiği zaman yeşermesini bekledikleriniz burada değil mi?
Yani yeşerince ben dışarı atıyorum. Çünkü dışarıda pişkin bahar havasını yerse daha kuvvetli açık çiçek açıyor.
Ha, anladım.
Serada çiçek açtı dışarı koyarsak bir anda hızlı döker.
Burada.
Burada da şey var, şakayık.
Bak, bebe ürünleri.
Bunlara kök şakayık. Kayısı.
Kayısı ha.
Çiçek açtı, kıyamadık, aldık seraya. Tuttu tuttu.
Bak burada. Aa, açmış, tutmuş, evet. Bak burada var.
Tuttu tuttu. Çok var, çok çok bak.
Burada. Bak.
Bak.
Bak bak buradan şuraya bak.
Bir Malatyalı olarak serada bir
Bak burada.
Bak.
kayısı <laughs> görmek.
Ama güzel açmış.
Bak burada da daha büyük mandalina limonlarımız var.
Şöyle mandalina'ya bakalım. Evet bak. Mandalina, limon bayağı çeşit var. Satsuma.
Washington portakal, yeni veren mandalina, limon.
Washington var. Şimdi bu dönem bunu ne zaman dikmek lazım? Mesela İstanbul'da bahçeye.
Dikebilirsiniz. Yok, şu anda dikebilirsiniz.
Şu an dikebiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Yani ağaçlar çiçek açmadığı sürece dikebilirsiniz.
Ama çiçek açma noktasından sonra bırakmayacak kökünü mökünü.
Çiçek açma noktasında kök hassas. Evet, çok hassas.
Ondan sonra çünkü genelde şey yapıyorlar. Şimdi mesela çiçeği de alıyorlar, saksıyı hemen değiştiriyorlar bizim takipçiler. O şimdi ben hepsi her zaman o kök diyorum onu sarıyor sarıyor, ondan sonra çiçek açmaya başlıyor.
Yok, yanlış. Tabii tabii tabii.
Sen dedim değiştirdiğin zaman bu sefer bitki tekrar kök yapmaya başlıyor, çiçeği bırakıyor bu sefer.
Şey sorsunlar. Aldıkları yere ne zaman saksı değişimi yapıldı diye sorsunlar.
Evet. O çok önemli çünkü hemen şekil olsun diye değiştiriliyor.
Tabii tabii.
Bu sefer ne oluyor?
Aynen.
Bitki bu sefer şaşırıyor, kökü bozuluyor ya da ne bileyim bir şey oluyor.
Aynen öyle.
Sağlıklı olmuyor.
Şimdi bizde mesela şu anda yeni saksılanan malzemeler var. Bak gelin burada.
Gel bak burada.
Mesela palmiyeleri saksılıyor.
Gel bak palmiye saksılama işlemi görüyoruz.
Şimdi ben bunları Haziran'dan önce satamam.
Evet.
Satarsam adam yerinden alacak, saksıyla koymak zorunda. Yoksa tutmaz.
Buna koyup ne oluyor peki? Bu kökleri nasıl veriyor?
Kök çevirmesini bekliyor. Kuraltmasını bekliyor.
Tamam, çeviriyor.
Çevirdikten sonra istediğin yere koy. Kır saksıyı ha.
Ha, çıkarıyor saksıdan, kırıp saksıyı koyuyor değil mi?
Palmiyelerin şeyleri, kökleri kuvvetli. Saksıyı patlatacak kök kuvvetine sahipler.
He.
Bambular gibi. Bambular da öyle.
Bunlar hepsi yapılmış galiba değil mi? Toprağından belli.
Bunlar dikildi, yeni dikildi. Burada da yeni dikilecekler var. Bekliyor, sırayı bekliyorlar. <laughs>
Bayağı genişmiş burası. Ön tarafı biz hep görmüşüz.
Nerede dikilmeyi bekliyorlar.
Ha şunlar yatmışlar orada.
Yeni indirdik.
Oo. Evet bak. Şurada hepsi yapmış vaziyette. Kökler dışarıda, bunu temizleyip temizleyip saksılama işlemi yapıyorlar. Haziran sonrası satışa başlıyorlar.
Trabzon meyve, nar. Nar ağacı.
Trabzon hurmasıymış.
Bu da Trabzon olması.
Bu da Trabzon hurması. Bu nar ağacı.
Nar ağacı.
Ama bunu nasıl bir insan alıp götürür ki? Neyle götürecek böyle?
Kepçeyle, vinçle. Malta eriği.
Bir şey soracağım. Bunlarda ilaç mı var? Buraları mavi.
İlaç var.
Evet.
Bordo bulamacı.
Ne yapıyor? Neye engelliyor? Yani bir mantarı engelliyor.
Kış mantarı.
Küflenme gibi mi? Yani küllenme.
Küflenme, magnolia diye bir hastalık var.
Ha.
Meyvelerde böyle şey çürüyormuş gibi oluyor.
Ha.
Sıkışınca onu
Böyle bir çiçek alındığında mesela siz mi götürüyorsunuz?
yani şöyle kendi araçlarını getirirlerse biz buradan yüklemesini hallediyoruz. Eğer yerine teslim istiyorlarsa buradan arkasına alan vinçler var. Kendi sırtına alan. Ya da bir kamyonete forkliftle yüklüyorum. Kendi yerlerinde kendileri var.
Sizin servisiniz var yani.
Servisimiz var. Sıkıntı yok onda.
Tamam.
Güzel.
Burası hep meyve. Hepsi meyve ağacı.
Şeyden mi getiriyorsunuz? Yalova'dan falan mı getiriyorsunuz?
Türkiye'nin her yerinden ağaç getiriyor.
Hayır, çiçekleri falan özellikle.
Her yerden.
Her yer.
Her yerden var. Balıkesir var, Antalya var, Alanya var, Bodrum var. Mesela haftaya Bodrum'dan kamyon geliyor.
Bodrum'dan ne gelecek peki mesela?
Bodrum'dan teofilumlar gelecek.
Ha.
Zeytin çalıları, gazanyalar gelecek. Begonvil gelecek. Ondan sonra zeytinler gelecek. Limon gelecek. Burada mesela Mayer limonlar var. Bu da bizim yeni bekçimiz.
Ne? Daha, <laughs> bu da büyüyecek.
O bayağı büyüyecek yani.
Oo, sen ne yapıyorsun bakayım burada?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ha güzellik, ne yapıyorsun sen burada?
Kökler maşallah şimdiden belli ediyor.
Ay!
Ayı geni var. Ortadan geldi.
Akbaş dediğin kadarını şey değil mi? Gel buradan şeyi çeksene. Mum çiçeklerini soruyorlar ya, mum. Mumlar burada. Şimdi herkes bana şey söylüyor. Evde almışlar, hiç kimse çiçek açtıramıyor mum çiçekleri.
Yeri çok önemli, yapraklarından nemlendirmek çok önemli. Aydınlık olacak, cam balkon, kapalı balkon olursa süper yeri.
Ben daha evvel geldiğimde sen bana şey söylemiştin. Bunun kökünün sıcak durması lazım. Çok soğuk su koymayacaksın, havalandırmayacaksın, kökü üşümeyecek, yani sıcak duracak demiştin.
Tabii. Aynen. Aynen.
Şimdi genelde şey yapıyor, çok sulama yapan bizim takipçilerde o problemi görüyor.
Kök çürüklüğü yapar onu.
2 günde bir sulama yapıyor.
Yok.
Kök ne oluyor? Sürekli serin kalıyor.
Tabii tabii.
Ve çürüme olduğu için de bitki çok fazla, tam bunun haftada bir bile sulasan yeterli.
O kadar, o kadar.
Yani
Ara sıra da yapraklarından nemlendireceksiniz.
üstten fısfıslama şeklinde olacak.
Tropikal bitki. Evet, evet. Her bitkiye değil bakın ama bunlara sadece.
Bunlar aynı o şekilde. Ben çünkü buraya geldim de vardı çiçeklenmişleri.
Mesela böyle çok nemli balkonları varsa bunu tutamazlar. Balkonu 4 tur atar.
Bir de şey diyorlar, onu sana sorayım. Başka sitelerde de var, işte herkes söylüyor. Şimdi bu dal, şu budakları, dalları falan çok ellediğin zaman, kurcaladığın zaman çiçek açmıyor diyorlar. Var mı öyle bir şey? Yani şu kısımları, şunları ellediğimiz zaman diyorlar, şu kısımları.
Budakları değil de rahatsız ediyorsun.
Rahatsız ettiğin zaman sıkıntı yok.
Rahatsız ediyorsun adamı. Evet.
Yani bir şekil verip tutmak lazım.
Tabii tabii. Fazla uğraşmamak lazım.
Tamam. Tamam. Bilgiler için çok teşekkürler. Sağ olasın.
Rica ederim. Ne demek? Sağ ol.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an Eyüp Sultan'dan ayrıldık. Gerçekten mükemmel bir yer. Burak zaten çok ilgili, alakalı bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi hem tüyolar veriyor bitki ve çiçek bakımıyla alakalı neler yapmamızla ilgili, hem de malzemesi, elindeki ürünleri hem çok çeşitli hem de çok bol. Sordum dedim, yani videoda da duymuşsunuzdur. Nereden getiriyorsun ürünleri? Yalova'dan mı alıyorsun? Hayır dedi, Yalova'dan da alıyorum dedi. Bodrum'dan da getiriyorum, Antalya'dan da getiriyorum. Yani Türkiye'nin dört bir yanından Ürün, bitki, çiçek getiriyor Burak arkadaşımız. Kumburgaz'da bulabilirsiniz yerini. Zaten videolarda telefon numaraları vesaire de görüyorsunuzdur. Çok beğendiğim bir yer. Fiyatları çok makul, yardımcı da oluyor fiyat konusunda. Çünkü normalde pazardan ya da başka yerden aldıklarınızda çok böyle güzel çiçeği açmış olsun, yaprakları güzel olan çok fazla bazen bitki bulamıyorsunuz. Bunlar gerçekten kaliteli ve sorduğunuz zaman da size bakım hakkında da detayları veriyor. Ne zaman çiçek açmış, ne yapmam gerektiğine dair işte bitki vitamini vereyim, vermeyeyim hepsini size bilgi olarak paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Tavsiye edeceğim bir yer EYÜPSULTANLI seramız. Gidip gezip görürseniz de çok keyif alacağınız, çok memnun kalacağınız ve güzel alışveriş yapacağınız da bir yerdir. Bu da EYÜPSULTANLI sera gezimi sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.